Bugün Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine geldik. Yerel yönetimlerin burada Kadın Destek Merkezi'ndeki kadınlarımızın el emeği, göz nuru, Kur'an-ı Kerim kursu ve el sanatları kurslarını görüntülemek için buradayız. Ve buyurun birlikte içeri gidelim. Bakalım insanlarımız, burada kadınlarımız neler yapıyor.
Anadolu demek, Anadolu kadını demek. Çünkü Anadolu kadını tıpkı bu topraklar gibi çilekeştir. Kurucudur, yapıcıdır. Hep ayakta kalan. Eğer bugün bu topraklara vatanımız diye sarılabiliyorsak, bunda kadınlarımızın çok önemli rolü var. Her zor dönemde evinin, ocağının bacasını tüttürmeye devam eden, çocuklarını yetiştiren, dişini tırnağına takarak üreten, umudumuzu hep taze tutmamızı sağlayan işte kadınlardır.
Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak da kadınlarımıza ve ailemize çok büyük değer veriyoruz. Kadın çok önemli. Bir çocuk olarak inancımızda kadın kutsal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi döşeğini kızı Fatma geldiği zaman ona verir. Yine eş olarak çok önemli. Neden? Çünkü Allah'ın emaneti. Yine anne olarak kutsal, çünkü cennet annelerin ayağı altında. Efendim bu değerlerimizi yaşıyoruz. Anne olarak, kadın olarak, kız çocuğu olarak yaşıyoruz. İşte batıdan gelen birçok insan bizim aile yapımızı, sosyal yapımızı, birbirimize iletişimimizi, dayanışmamızı gördüğü zaman hayran kalıyorlar. Keşke bizde de bunlar olsaydı diyorlar. Efendim, Büyükşehir Belediyemiz olarak ev ziyaretleri yapıyoruz. Kadınlarımızın ihtiyaçları neyse onu karşılamaya gayret ediyoruz. Market kartını biz veriyoruz. En son bir kısım anneler ki yaşları 50-60 yaşında bakıyorsun, 3-4 tane çocuğu var. Keşke başını sokacak bir evimiz olsa dediler, onlara ev dağıttık. Şimdi ev yaptırdık, yakında teslim edeceğiz. Evet, kimsesizlerin kimsesi olmaya devam edeceğiz. Bir anne fedakarca 4 çocuğunu büyütüyorsa, eğer onun bir çaresi çözümü yoksa onun çaresi biz olacağız. Çözümü biz olacağız. Onun bu devlete, bu millete yaptığı en büyük iyilik o çocuklarını güzelce yetiştirmektir. Sizlerin gayretiyle de biz Şanlıurfa'da inşallah şahlanacağız, büyüyeceğiz, yolumuza devam edeceğiz, dik duracağız ve arkamızda siz olduktan sonra Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmeyeceğiz.
Yerel yönetimlerde bugünkü durağımız Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi. Evet, burada Kadın Destek Merkezi'ndeyiz. Ve gördüğünüz burada Kur'an-ı Kerim kursları veriliyor.
Ben Meryem Kahraman, Kur'an-ı Kerim hocasıyım.
Büyük şehrimizden Allah razı olsun, ilimizden bize çok yardımcı oluyor. Elhamdülillah bayanlarımız geliyor burada Kur'an öğreniyor. Ayrıyeten nakış var, el sanatı var. Hem dinimizi öğreniyoruz, hem öğrencilerimiz başka türlü hani başka el faaliyetleri falan öğreniyor. Hem evine katkıda bulunuyorlar sağ olsun.
Peki buradaki öğrencilerimizin yaş sıralaması baktığınızda nasıl?
Yaş sınırı daha büyük olan da var, daha küçükten büyüğe hepsi geliyor elhamdülillah.
Buraya gelen Kur'an-ı Kerim'i ne kadar bir sürede öğrenmiş oluyor?
Hepsine. Yani kimi uzun sürüyor, kimi de daha erken öğreniyorlar. Onlar da çabalarına göre. Pes etmiyorlar.
Mesela Şanlıurfa'da bir tane kadın destek merkezinde 10 yaşındaki öğrencimiz 10-12 yaşındaki öğrencimiz 9 kez Kur'an-ı Kerim'i hatmetmişti.
Evet. Maşallah. Maşallah, barakallah.
Şimdi burada ne kadar bir süre var?
Yani elhamdülillah bu yaz çocuklarımız da geldi. Onlar da çok güzel. Bir de 7 yaşında bir öğrencim vardı hamdolsun. O da Kur'an'a geçti. Kur'an'ı yarıya kadar okudu. Çok güzel. Elhamdülillah şimdi de devam ediyor. Yani 7'den 70'e kadar geliyorlar. Çok şükür. Hamdolsun. Öğreniyor.
Ne yapıyoruz burada?
Teşekkürler. Kur'an okuyoruz. Meryem Hoca sayesinde ben Elif Bağ'daydım. Yarıda bırakmıştım üniversiteden dolayı. Meryem Hoca sayesinde Kur'an'a geçtim çok şükür. Şu an okuyorum, devam ediyorum. Allah razı olsun ondan.
Peki hatim etmek süresi yakın mı?
Hatim etmek süresi o da gelir yani <laughs> yavaş yavaş. Çok şükür okuyor şu an. Meryem Hoca sayesinde onu da yaparız artık, hatim ederiz.
Ben de Kur'an okuyorum. 8-9 yıldır Kur'an'a geçtim elhamdülillah, çok şükür. İnanmıyordum buraya gele yani Kur'an öğrenmeye. Çok şükür elhamdülillah.
Peki mesela insanlar işte küçük yaşta işte size Kur'an öğretilmedi veya kurslara gitmediniz.
Tabii o zaman, tamam o zaman.
Şimdiki duygular nasıl?
Tamam, şimdiki dualar başka. Başka.
Peki ailenize siz de soruyor musunuz? Ben küçükken neden beni göndermedin?
Diye ama eski zaman öyleydi, şimdiki zaman böyledir. Ama çok şükür çocuklarımızı okuttuk. Kur'an'a da geçtiler elhamdülillah. Biz de okuyuk. Çok şükür. Buna da binlerce şükürler olsun.
Peki.
Selamun Aleyküm hocam.
Aleykümselam. Nasıl?
Elhamdülillah. İyidir elhamdülillah. Hocamızın sayesinde çok şükür.
Kur'an-ı Kerim'i okuyor musunuz?
Okuyorum Elif Bey'i.
Elif
İki kere bitirdim, bu üçüncüsü dönüyorum dedim iyicene yani ezberleyeyim diye.
ezberleyin. Peki nasıl bir duygu bu yaştan sonra?
Çok güzel bir duygu hocam. Şimdiye kadar yapmadık. İnşallah bundan sonra bu duyguyu tatarız. Allah'ın izniyle. Hocamızın şeyinle inşallah.
Merhaba. Elhamdülillah şükür ama em ketine Kur'an-ı Kerim em ê xwe kurmancî bin. Ew xoca mecmer inşallah rind em derbas dibin. Bi îzna Xwedê em ê jî hinkî bişuxulin bira em bielimin. Ha wele vî.
Yeter.
Ben önceden hatmetmişim, meallere çalışıyorum Meryem Hoca sayesinde, Allah razı olsun. Kaç defa ben hatmetmişim.
Kaç defa?
Meallere çok hatmetmişim ben çoktan okudum.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben burada da elhamdülillah çok şükür. Geli gidiyor yani Meryem Hoca'nın sayesi Allah'ın izni. Çok şükür memnun.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Kur'an seviyorum. Elhamdülillah, çok şükür.
Şu anda Elif Bey'de misiniz?
Elhamdülillah.
Evet, o da yeni başladı.
Yeni
Elif Bey.
Ha.
Kadriye Başkan'a da çok çok Allah razı olsun. Yani geliyor, kulkumuz da geniş oluyor. Yani Kur'an'ımız da okuyor. Çok güzel. Allah razı olsun. Çok çok Allah razı olsun. Kim burayı kim açmışsa Allah razı olsun.
Nice kurslarımız olsun inşallah.
Ha vallahi, ha vallahi.
<laughs> İnşallah nice kurslarımız olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnfiru khifafa ve thiqala ve cahidu bi amvalikum ve enfusikum fi sebilillah. Lev kanu aradan qariben ve sefaran qasida.
Deme, reme, sedde, serre, zerre, ra, zenne.
Z, Z, R. Hünnelinel sen. Libasün. Libasün lehünel alimellahu enaküm küntüm.
Evet, Kadın Destek Merkezi burası da bitki dikiş kursunun olduğu yerdir. El emeği, göz nurunun olduğu yer. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyelim sizlere de.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Burada ne yapıyorsunuz?
Siz de hoş geldiniz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Valla burada dikiş falan yapmaya çalışıyoruz çocuklarımız için. Hani artık çocukları büyüttüğümüz için biraz bir şeylerle uğraşalım diyoruz. Başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Zeynel Abidin Bey'e böyle bir katkıda bulunduğu için ona teşekkür ediyoruz. Bir de Kadriye Hoca'ya.
Peki biz burada ne yapıyoruz? Mesela şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu anda bir takım dikiyorum, aşortmen takım dikiyorum.
Kim için?
Kendim için. <laughs> Evet. Çocuklarım için de dikiyorum.
Evet.
Yani biraz katkıda bulunmak istiyorum aileme.
Aile bütçesine katkıda bulunuyor.
Evet, yani bulunmaya çalışıyoruz.
Bulunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Peki, kolay gelsin diyelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyoruz burada?
Ben şu an elbise dikiyorum.
Evet.
Yani yaklaşık 2 aydır geldim buraya başlayalı.
Gayet güzel şeyler öğreniyoruz. Teşekkür ederiz de gerçekten böyle bir şey yapalım.
Peki daha önceden ne iş yapıyorduk? Yani evde
Ben evde oturuyordum. Sürekli bir şeylere başlamak istiyordum aslında. Bazen kitap okumaya başlıyordum. Ne bileyim farklı bir dil öğrenmeye çalışıyordum ama olmuyordu. Düzenli bir şey olduğu zaman aslında daha iyi oluyor. Böyle bir şeye de başvurdum. Gerçekten çok da katkılı oldu. Teşekkür ediyoruz yani.
ne dikiyoruz bugün?
Ben şu an elbise dikiyorum yeğenime. Başladığımızdan beri çok fazla şey almaya başladık. Hani herkes isim.
Ne kadar süredir buradasın?
2 aydır buradayım. Aynen.
Peki 2 ayda neler yaptık?
2 ayda birçok üst diktim. Ondan sonra pijama diktim. Hırka diktim herhalde. Evet. Bir de kendime bir elbise.
Bir de bu dönemde tekstilin çok pahalı olduğu bir dönem ama siz el emeği daha
Tabii ki de özellikle kışın gelmesiyle çok faydalı oldu. Çünkü üstler gerçekten çok pahalı artık. Kendimiz diktiğimiz zaman daha güzel oluyor. Hem gurur duyuyoruz hani bir şeyler başardığımız için hem de katkıda bulunuyoruz yani.
kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz.
Kadın Destek Merkezi'nin bugün okuma yazma kursunun olduğu sınıftayız. Burada ikinci kademe okuma yazma kursu veriliyor ve yanımızda kurs öğretmeni var. Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben okuma yazma kursu öğretmeni Fatma Sevigen. Bu kurumda 2 yıldır çalışıyorum. Bu ailenin bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Öğrencilerim ve hocalarımla birlikte burada bir aile gibiyiz. Öğrencilerimin yaşları büyük olmasına rağmen ve okumamış olmalarına rağmen bu açığı kapatmalarına ve azimlerine hayranlıkla izliyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kurum müdürümüz olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarıma Teşekkür ediyorum çalışma arkadaşlarımı gönülden kutluyorum.
Peki buradaki öğrencilerin durumu ne aşamada? Yani ne kadar sürede okuma yazmayı çözebiliyorlar?
Şöyle yani istikrarlı bir şekilde gelen bir öğrenci çok rahat iyi bir ilerleme kaydedebiliyor. Bunu gözlemlemek de beni çok mutlu ediyor. Birinci kademe zaten okuma yazma alfabeyi bilmiş oluyor. Ben daha çok olayın biraz daha ileri boyutunda devreye giriyorum. İkinci kademe kursunu alan bir öğrenci de ilkokul mezunu olmuş sayılıyor. Bu da yaklaşık kurs süreci boyunca 2,5 aya falan tekabül ediyor. Eğer istikrarlı bir şekilde gerçekten isteyerek bunu isterse, gelirse buraya, amacı olursa çok rahat ilerleme kaydediyoruz yani.
Peki şimdi
Dönem boyunda dönemin başı ve sonu arasında çok büyük bir fark oluyor.
kaç öğrenci geliyor buraya bir dönemde?
Dönemde şöyle modüllerimiz var. Modül sistemine göre gidiliyor. Modül bittiği zaman eğer başarılı olan öğrencilerden belgeleri veriliyor. Tekrar kayıt yapıyoruz. Yani ortalama değişiyor aslında talebe göre. Bir de ben ikinci kademe olduğum için genelde ehliyet için, işte ileri kısım için geliyorlar. Kendilerini geliştirmek için geliyorlar.
Peki
Birinci kademe olan arkadaşımdan belge aldıkları zaman biri okur yazar olarak geçiyorlar. İkinci kademeyi aldıkları zaman ilkokul mezunu olmuş oluyorlar otomatikman. Ona tekabül ediyor yani. Direkt ehliyete de başvurabiliyorlar. Diğer işlerin içinde açık öğretime yazılıp daha da ilerleyebiliyorlar.
sonrasında ortaokul işte liseyi ben var.
Aynen öyle. Dışarıdan kesinlikle halk eğitime gidip birçok öğrencime de ben ön ayak oluyorum, destekliyorum. Çünkü burada kalmamalı. Zamanında belli şartlardan dolayı, belli imkansızlıklardan dolayı okuyamamışlar. Ama şu an onun gözlerinde onun şeyini görüyorum yani. Onlara da ekstra önderlik ediyorum. Daha da devam ediyorlar, sınavlara giriyorlar açık öğretimden. Bu şekilde ilerliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Burası da Kadın Destek Merkezi'nin kreş olduğu bölüm. Anneler kursta, çocuklar da kreşte. Şimdi çocuklarımızla birlikte. Kolay gelsin bakayım.
Kardeş.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Hı?
Bir şey yapmıyor.
Ne yapıyorsun? Burada boyama işi mi yapıyorsun?
Evet.
Nasıl sevdin mi burayı?
Evet.
Annen nerede?
Evdedir.
Evdedir.
Evet.
Peki sen burayı ne kadar çok sevdin? Ne yapıyorsun mesela burada?
Ödev yapıyor.
Ödev yapıyorsun.
Evet.
Peki. Seviyor musun sınıfını burada?
Evet.
Seviyor musun? Peki hadi kolay gelsin sana bakayım. Bakayım sen ne söylersin? Neler söyleyeceksin?
Okulu çok seviyorum ben.
Çok mu seviyorsun?
He.
Peki ne yapıyorsun burada?
Oyun oynuyorum.
Evet.
Resim yapıyor. Hamur oyunu oynuyor. Her şey yapıyor.
Maşallah sen çok şey yapıyorsun burada.
Bir de annem evde.
Annen de evdedir.
He.
Peki hadi kolay gelsin sana bakayım. Hadi çocuklar bakalım sen ne söyleyeceksin? Hadi bakalım sen ne söyleyeceksin bakalım neler yapıyorsun burada?
Okulda oynuyorum. Boya çiziyorum. Yüz şarkılar öğreniyorum. Ablam da beni parka götürüyor.
Çok güzel.
Peki burada neyi boyayacaksın şimdi? Şu nedir?
Kitap.
Bu nedir? Şu.
Çorap.
Evet. Ne yapacaksın? Çorabı boyayacaksın şimdi.
Evet.
Aynı bu renklere göre.
Evet.
Peki hadi kolay gelsin sana bakayım.
Kolay gelsin.
Efendim önce sizi tanıyalım.
Evet, ben okul öncesi öğretmeni Sultan Yıldırım. Viranşehir Destek Merkezi'nde çalışıyorum. Büyükşehirimizin bünyesinde. Öncelikle Zeynel Abidin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hem bize iş imkanı verdiğinden dolayı hem de annelerimize çalışan ve kursiyerlerimize böyle bir imkan sağladığından dolayı. Kusura bakmayın sesimden dolayı, biraz soğuk aldığımdan dolayı. Ve kendi açımdan söyleyeyim, iki tane kızım var, üniversite okuyor. Hem onlara imkan sağlıyoruz hem ben çok mutlu oluyorum. Çünkü evde oturmak istemiyorum. Evlendikten sonra okudum ben çünkü. 15 yıldır okul öncesi öğretmenliği yapıyorum. 5 yıldır Viranşehir Destek Merkezi'nin de burada çalışıyorum. Elhamdülillah memnunuz. Çocuklarımız da bir sabah grubumuz ve öğlen grubumuz olmak adında iki sınıfımız var. Bu şekilde.
Peki bazı anneler yukarıda kursta
Şu an zaten oturur musun paşam? Şu an burada bulunan toplam benim 43 kayıtlı öğrencim var. 28 tanesi kursiyer annelerimizin çocuklarıdır. Diğerleri dışarıdan hocam hani biz yer bulamadık size getirebilir miyiz dediği için onları da dışarıdan alma imkanımız var.
Yani dışarıdan hiç burası alakası olmayan ailelerin çocukları.
Evet. Evet. Onlara da imkan sağlıyoruz. Evet.
Sizi tanıyabilir miyim hocam?
Kadriye Barış, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kadın Destek Merkezi'nin sorumlusuyum. Viranşehir sorumlusuyum. Burada kadınlarımız ve çocuklarımıza yönelik çeşitli kurslarımız vardır. Toplamda 9 kursumuz var. Bunlar okuma yazma, el sanatları, dikiş, spor, ödev sınıfımız, bilgisayar okul öncesi sınıfımız. Son birkaç bir iki ay öncesinde çok değişik bir kurs açtık kurumumuzda. Saksı yapımı ve çiçek, çeşitli evet çiçek yetiştiriciliği kursumuz vardır. Şu anda Büyükşehir Belediyesi ve STK'ların işbirliği içerisinde 3 tane kursumuz var. Bilgisayar kursu, okul öncesi kursu ve ödev dediğimiz ödev kursu. Çocuklar okuldan geldikten sonra ödevlerini gelip burada yapıyorlar. Bu da aileler çok mutlu oluyor. Çok güzel bir dönütler alıyoruz bununla ilgili. Çok rahatlıyorlar. Çocuk eve gitti mi dinleniyor. Mesela okul öncesi yaşlarında çocuklar anneleri ayak bağı olmasın diye burada okul öncesi sınıfımızda eğitimlerini görüyorlar.
Bu şekilde yani.
Peki biz tabii buraya gelmeden önce gideceğimiz yeri önce bir araştırıyoruz.
Evet.
Neler yapılıyor, neler. Siz aynı zamanda bu kadın destek merkezinde bir sosyal yardımlaşma vazifesi de görüyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Neler yap, neler yap.
Kimden alıyorsunuz? Zenginden alıp fakire mi veriyorsunuz?
Aynen.
Ne yapıyorsunuz?
Bana şey diyorlar, <clears throat> diyorlar ki ben önceki dönem AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı da yapmıştım. Bana şey diyorlar, Robin Hood.
Robin Hood, doğru.
Evet, sen Robin Hood gibisin.
Zenginden alıp fakire dağıtıyor.
Aynen. Ben çok teşekkür ediyorum. Buradaki gerçekten de çok sayıda iş adamlarının desteğini alıyorum ben burada. Esnafların desteğini alıyorum. Hayırsever vatandaşlarımız var. Çok ciddi anlamda onların desteklerini alıyorum. Bunun yanında Rabbim devletimize zeval vermesin diyorum. Devletimizin sosyal hizmetler ve sosyal yardımlaşma desteklerini ciddi anlamda alıyoruz. Burada mesela ameliyat olmak isteyen, mesela geçen gün iki tane teyzemiz geldi. Ameliyat olmak istiyorum. Nereye gideceğim, ne yapacağım, nasıl yapacağım? Bununla ilgili bana yardımcı ol. Ben bu ameliyat paralarını ödeyemiyorum dedi. Hemen ben sosyal yardımlaşma müdürümüzü aradım. Kendisine yardımcı olduk. Bu şekilde ondan sonra mesela üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz oluyor. Bunların kitapları, kırtasiye yardımını onları ayarlayabiliyoruz mesela.
Okul masrafları, yol masrafları.
Aynen okul evet, okul masrafları, yol masraflarını ayarlıyoruz ve mesela birçok bayanlarımız geliyor. Bizim işte biz iş istiyoruz, çalışmak istiyoruz. Burada sağ olsun esnaflar olsun, fabrikalar olsun. İşte bize şey diyorlar, bize varsa bayanlar böyle bulaşık yemek işlerini yapabilecek bayanlar varsa bize yönlendirin. Gençlerimiz varsa markette çalışabilecek yönlendirin. Bu anlamda biz yardımcı oluyoruz. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Bizim bir sloganımız vardır. Mutlu kadın, mutlu aile. Hakikaten de kadınlarımız mutlu olursa aile çok mutlu oluyor. Bizler bunu kesinlikle çok güzel bu şekilde dönütler alıyoruz.
Onlar mutlu olursa sizler mutlu oluyorsunuz.
Bizler de mutlu oluyoruz. Ben şuna inanıyorum. Yani bizim bir ilçemizde mesela Büyükşehir Belediyesi'ni kastediyorum. Bir tane değil çok sayıda olması gerekiyor. Bizler ben buradan ayrıca Zeynel Abidin Beyazgül başkanımıza teşekkür ediyorum. Daire başkanlarımıza, ondan sonra müdürlerimize ben teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Biz onların destekleriyle, onların yani programlarıyla çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bu kadınlarımız burada mesela el sanatları, dikiş kurslarında özellikle o kadar güzel evlerine katkıda bulunuyorlar ki.
Hiç Kur'an'ı okumamış, Kur'an okuyan insanlara görüyorsunuz.
Kesinlikle okuma yazma öğrenen çok sayıda kadınlarımız var. Hiç yani mesela geliyor bana, ben diyor canım sıkılıyor, ben nereye gideyim? Önce diyorum bir Okuma yazmayı biliyor musun diyorum. Biliyorum. O zaman Kur'an-ı Kerim'i düşünür müsün diyorum mesela. Kur'an-ı Kerim, evet Kur'an-ı Kerim. Sonra diyorum kafanı dağıtmak için el sanatları falan düşünür müsün diyorum. Öyle kurslarımızı sayıyoruz. Hangisi kendisine uygunsa onu seçiyor. O şekilde geliyor. Ve zaten o bir kere buraya kaydoldum, burayı bırakmıyor artık. Bütün kursları dolaşıyor, tek tek gidiyor. O öbürünü de alayım, öbürünü de eğitimde alayım. O şekilde küçük çocuklarımıza yönelik okul öncesi sınıfımız var burada. Çocuklarımız ruhsal gelişimi yönünden, ondan sonra beyin gelişimi yönünden, ruhsal gelişimi yönünden, özgüveni gelişimi yönünden, eğitimin bütün gelişim alanlarını burada biz çeşitli aktivitelerle çocuklarımıza veriyoruz. Bu şekilde olunca da çocuklarımız çok mutlu oluyor. Çok eğitici bir ortam içerisinde bulunmuş oluyor. Hem biz mutlu oluyoruz, hem veliler mutlu oluyor, hem çocuklarımız mutlu oluyor, kadınlarımız da mutlu oluyor.
Herkes mutlu oluyor.
Kesinlikle. Bu şekilde bir çalışmamız var ilçemizde.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani yerel üretimleri programına bir çam sakızı çoban armağanı hediyemizi takdim edelim.
Ben çok teşekkür ederim bu nazik hediyeniz için. Evet değerli izleyiciler.
Biz teşekkür ederiz.
Dedik ya biz bugün Viranşehir ilçesinde de Kadın Destek Merkezi'ndeydik. Burada bugün çekimlerimizi tamamlıyoruz. Buradaki el işi, göz nuru emeği olan kadınlarımız bu güzel hediyeyi bize takdim ettiler. Biz de bunu yerel yönetimler olarak kabul ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz güzel programımız için. Sizleri ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduk bu arada.
Şöyle bir şey kısaca hemen ben de söylemek istiyorum. Şimdi bu sayı 8 iken 35'e çıktı. Bu son 4-5 yılda bu kadar atak yaşamasının en büyük yani destekçisi Zeynel Başkan'dır. Kadına verdiği önem, aileye verdiği önemle destek merkezlerini bu kadar arttırması ve içinde istihdamı sağlayacak kursların açılması bizim için olağanüstü bir çaba. Hepimiz onunla çalışmaktan gurur duyuyoruz. Nacizane hediyemiz size.
Çok teşekkür ederim. Biz de bunu İnşallah evimizin en güzel köşesinde bunu bırakacağız.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bizi hatırlayın mutlaka.
Biz sizleri hatırlıyoruz.
Sağ olun. Emeğinize sağlık, sağ olun.